Şimdi başlayalım ilk burçtan, Koç'tan. Bu hepsi, yani şu saydıkların var ya benim aklımda tutamadık.
Tamam.
<chuckles> Her burçta ne etki yapacak, yapma olasılığı var ya da, değil mi?
Nerede kadersel değişim yaşayacaklar?
Evet, evet, evet.
Tamam, okey. Başlayayım.
Değil mi?
Tabii. Nasıl istersen.
Yani, okey.
Evet.
Hayır canım ya, mantıklı bir şey sordum değil mi diyorum, tamam.
Tabii. Tabii. Yani istersen Jüpiter'in de etkisini anlatabilirim. İstersen bunu da anlatabilirim. O kadar çok şey var ki.
Jüpiter'in de etkisi, hepsini birden anlat. Olmuyor mu?
Uzun sürer.
Uzun sürer. Ee, kaderseli daha merak ederiz şimdi.
Tamam.
Jüpiter iyi bir şey zaten. <chuckles> Yaptık, evet, Jüpiter'i yaptık, doğru.
Geçen sefer Jüpiter'i anlattım. Yani tekrar tekrar da yapabilirim. Jüpiter çok pozitif bir şey. İnsanlar da o pozitif şeyi duymayı çok istiyorlar.
Tamam, zaten Mayıs'tan itibaren mutlu olmaya da başlayacağız.
Evet.
Oralar tamam, Jüpiter güzel bir eve giriyor.
Evet.
Okey.
Tamam. O zaman tek tek burçlarla ilgili e, nereden e, kadersel değişim yaşayacakları, nerede zorlukları bitecek aslında, nerede zorlukları bitecek, nerede orada bir açılım, bir çözülüm yaşamaya başlayacaklar.
Aynen. A Heh, harika.
Onu anlatayım. Bu süreç Nisan ayından başlıyor.
Mis.
Ondan sonra e, zorluklarının biteceği zaman Nisan ayı, arkasından pozitif etkiyi de görecekleri zaman Haziran ayı olarak görmeye, pozitif etkiyi görmeye başlayacakları zaman Haziran ayı olarak bu söyleyeceklerimi alabilirler.
Tamam. Haziran'da pozitifler start veriyor yani.
Evet.
Tamam, şahane.
Kesinlikle.
Ay çok seviyorum pozitif astrolojiyi.
Çok pozitif, çok olumlu bir şekilde kesinlikle. Şimdi bir kere her şeyden önce koçlarla ilgili başlıyorum. Koçlar için hastaneler, mahkemeler, deniz aşırı uzak ülkeler, seyahatlerle ilgili çok ciddi anlamda pozitif bir açılım olacak bir dönem. Tabii bir taraftan koçların gizli düşmanlarının da etkisiz hale geleceği bir dönem olacağını gösterir koç burçları için.
Mayıs'tan itibaren mi bu? Yok, şu aşamada.
Bütün o süreçte, bütün o süreçte, bütün o süreçte e, arkasından bu böyle kısa kısa geçiyorum.
Ha, bütün o süreçte, tamam, harika. Nasıl istersen, vaktimiz var.
Tamam. Ar, arkasından
Yani başka eklemek istediğin şeyler varsa öyle hızlı hızlı gitmene gerek yok yani.
ha tamam, okey. Şey, e, şöyle koç burçları burada çok ciddi anlamda açılım yaşayacaklar, bir e, rahatlama yaşayacaklar söylediğim konularla ilgili. Ama tabii ki de Satürn koç burçlarının birinci evine geliyor Nisan ayından itibaren. O yüzden koç burçları Nisan ayından itibaren daha böyle bir farkındalık, kendilerini geliştirme, bir şeyleri şifalandırmaya yönelirlerse çok iyi olur. Mesela koç burçlarına özellikle işte kişisel gelişim, pozitif düşünceyle ilgili kitaplar okumalarını, bunlarla ilgili çeşitli eğitimlere ve seminerlere katılmalarını çok tavsiye ederim. Ya da bir terapi süreçlerine başlamaları, Kendilerini her şekilde pozitife, farkındalığa ve daha bilinçaltlarını olumlu bir noktaya götürmeye yönelik yapacakları bütün çalışmalar Koç burçlarına çok iyi gelir. Bir kere her şeyden önce çok önemli bir e, nokta koçlar için. Arkasından boğalar için konuşalım. Boğa burçları için baktığımız zaman boğa burçlarının mesela iş hayatından elde ettikleri kazançlarla ilgili boğa burçları çok zor bir sürecin içinden geçiyorlar iki bin yirmi üç Ocak'tan beri.
Hımm.
Ve bazı arkadaşlarıyla da ilgili sıkıntılar yaşamış olabilirler. Arkadaşları da sıkıntı yaşıyor olabilir. Kendilerinden büyük kardeşleri varsa onlar da bazı sıkıntılı ve zor bir süreçlerin içinden geçiyor olabilirler. Boğa burçlarının özellikle iş hayatı, iş hayatıyla ilgili boğa burçları daha çok konu yaşıyor ya da iş hayatlarının elde ettikleri kazançla ilgili mutlu olmayabilirler şu an. Ama Nisan ayından itibaren bu değişmeye başlayacak ve Haziran ayında Rahu'nun e, kazanç evlerine, iş hayatlarının elde ettikleri kazanç evlerine gelmesi ve Jüpiter'in de transit yapmasıyla birlikte boğa burçlarının iş hayatlarından elde ettikleri kazanç artacak.
O! Harika.
Ve boğa burçları iş hayatlarında çok daha mutlu olacaklar. Bu şöyle bir şey olabilir. Bir sürü boğa burcu iş değiştirebilir. Bir sürü boğa burcunun yeni işe girebilir. Bir sürü boğa burcunun iş hayatından elde ettiği kazanç bir şekilde artabilir.
Artabilir.
Yani özetle
Yeni bir iş olanağı bulabilir.
evet, kesinlikle yeni bir iş olanağı bulabilir.
Her şey olabilir.
Bir sürü çeşitli konularla ilgili çok ciddi anlamda bir rahatlama yaşayabilir. Boğa burçları için çok pozitif, çok olumlu, iş hayatlarıyla ilgili mutlu olacakları son derece olumlu döneme doğru ilerliyorlar. Zaten şu an Jüpiter para evlerinde, kasalarındaki paranın birazcık daha arttığı bir dönem.
Görülecek.
Bir sürü boğa burcu mesela işten çıkıp paketini alıp ayrılmış olabilir ya da işten toplu bir para alıp ayrılmış olabilir ya da belli bir yerden para gelmiş olabilir bazı boğa burçları. Tabii bütün boğa burçlarında böyle bir şey olacak diye bir şey yok ama olmuş olabilir ya da kasalarında şu an parası olabilir. Ama önümüzdeki dönem iş hayatları, şu ama iş hayatlarından gelen parayla ilgili mutlu değiller. Orada bir sıkıntı var. Önümüzdeki dönem o olay çözülecek. Haziran ayından itibaren bir bakacaklar ki iş hayatlarından daha fazla para kazanıyorlar.
Anladım.
İş ya da iş hayatlarından doğru düzgün para kazanmaya başlamışlar ve ciddi bir rahatlama, ciddi pozitif ve olumlu yönde bir gelişme yaşadıkları bir sürecin içinden geçtiklerini görecekler. Şimdi